Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savaşın en kanlı hali olacak. PUTİN özellikle o tarihi seçti, Rusya'dan eş zamanlı büyük taarruz hazırlığı. Putin'in savaşın başladığı tarih olan yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya kuzey, güney ve doğudan eş zamanlı büyük bir saldırı planladığı iddia ediliyor. Ukrayna'dan Putin'in savaşın başladığı tarih olan yirmi dört Şubat'ta kuzey, güney ve doğudan eş zamanlı büyük bir saldırı planladığı uyarısı geldi. Ukraynalı yetkili Oleksiy Danilov, savaşın en kanlı halinin henüz gelmediği konusunda uyarıda bulunarak Şubat ayında çatışmaların maksimum düzeye çıkacağını söyledi. Rusya tatbikat ve eğitimlerle yirmi dört Şubat'a hazırlanıyor. Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Oleksiy Danilov, Putin'in yirmi dört Şubat'ta ülkeye kuzey, güney ve doğudan eş zamanlı bir saldırı planladığını ve buna göre tatbikat ve eğitimler yapıldığını öne sürdü. Rusya'nın, Belarus'un güneyinde, Kırım'ın kuzeyinde ve Donbas'ın doğusundaki kuvvetlerle Kiev'i kuşatarak büyük bir saldırı başlatması bekleniyor. Her şeyin masada olduğunu anlıyoruz. Danilov, Putin'in savaşın yıl dönümü olan yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya yönelik üç ayaklı saldırısını başlatabileceğini söyleyerek, her şeyin masada olduğunu anlıyoruz, dedi. Ukrayna'nın üst düzey generali Valeri Zaluzhny da geçen ay Ekonomist'e yaptığı açıklamada Rusya'nın doğudan, güneyden ve Belarus sınırından saldırı hazırlığı için iki yüz bin yeni askeri eğittiğini söylemişti. PUTİN bir sene önce operasyonu başlattığını duyurmuştu. PUTİN, yirmi dört Şubat'ta sabahın erken saatlerinde televizyondan, Ukrayna'da özel askeri operasyon başlattıklarını duyurmuştu. Öte yandan Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den Ukrayna'ya yapılması planlanan askeri teçhizat yardımının gelmesi aylar alacak.